Zeynep, farkında mısın? Bir türlü düzgünce arabalarımızı kullanamıyoruz.
Evet, fark ettim. Sürekli oraya buraya çarpıp duruyoruz.
Eğer bu bir oyun değil de sahici olsaydı ne kadar tehlikeli olurdu bir düşünsene.
Tabii ya, sürekli ağaçlara ve evlere toslayan arabalar olduğunu düşünmek çok korkunç.
Peki söyler misin? Etrafta sürekli ağaçlara ve evlere çarpmayan arabalar ve düzenli bir trafik olabiliyorsa, yani bunu nasıl başarıyor bu sürücüler?
Hmm, sanırım herkesin bildiği ve uyduğu bazı kurallar olmalı.
Yani sadece araba kullanan kişilerin mi kuralları var?
Trafik sadece arabalar ve onları kullanan kişilerle ilgili değildir ki Ömer.
Yani eğer sürücüleri ilgilendiriyorsa biz araba kullanamıyoruz. Biz daha çok küçüğüz. O zaman trafik kuralları da bizi ilgilendirmiyor.
Hayır Ömerciğim, hiç olur mu? Trafik arabalar, motosikletler, bisikletler, yani tüm araçlar ve yayalarla alakalıdır. Yaya ne demek hiç duymadın mı sen?
Yaya mı?
Yani trafiğe araçları olmadan katılan kişiler. Onlara yaya denir işte.
Mesela karşıdan karşıya geçenler gibi mi?
Evet, aynen öyle. Sen okula yürüyerek gidip geliyorsun ya. İşte sen de bir yayasın ve trafiğin bir parçasısın.
O zaman yayalar da yani bizler de trafik kurallarına uymalıyız, öyle mi?
Tabii ki de. Bizim için de kurallar var. Ve bunlar çok ama çok önemli.
<laughs> Yürüyerek okula gelmenin, karşıdan karşıya geçmenin kuralı olur mu hiç?
Elbette olur. Bak burada ne diyor? Yayalar trafikte en kısa ve en kolay yolu değil, yayalar için ayrılan yolları kullanmalıdırlar. Karşıdan karşıya geçmek için alt ya da üst geçitleri, eğer bunlar yoksa da trafik ışıklarını ya da yaya geçitlerini kullanmalıdır.
İyi de bizim caddede üst geçit ta nerede sen biliyor musun?
Olsun, biraz uzak olsa da üst geçidi kullanmak gereklidir. Hem ne güzel işte, biraz daha yürümüş olursun. Yürümek çok sağlıklıdır. Geçen gün öğretmenimiz anlatmıştı ya, hatırlamıyor musun?
E o zaman eğer alt geçit ya da üst geçit yoksa trafik ışıklarını ya da yaya geçidini kullanacağız.
Trafik ışıklarını nasıl kullanacağımızı çok iyi biliyorsundur zaten, değil mi Ömerciğim?
Tabii ki de biliyorum. Yayalar için kırmızı yanıyorsa şu ibareyi görürüz. Sonra bizler için de yeşil yanar. İşte o zaman yolu kullanma hakkı bizimdir artık.
Bazı trafik lambalarının altında yayalar için düğmeler de var, biliyor musun? Karşıya geçmeden önce o düğmeye basıp yayalar için yeşil yanmasını da bekleyebilirsin.
Ama sakın unutma, yayalar için yeşil yansa da yolu kontrol etmeden asla karşıya geçme. Çünkü bazı sürücüler gerçekten çok dalgın ve dikkatsiz olabiliyor.
Bunların hiçbiri yoksa o zaman yaya geçidini kullanacağız. Kullanacağız da neresi yaya geçidi onu nereden anlayacağız?
Yaya geçitlerini belli aralıklarla çizilmiş yatay çizgilerden tanıyabiliriz.
He, yaya geçidi gördüğümüzde koşarak karşıya geçebiliriz. Vın!
Hiç olur mu Ömer? Yaya geçidinde de olsan karşıya geçmeden önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakacağız. Araç gelmediğinden emin olacağız. Sonra dikkatlice, hızlı bir şekilde ama koşmadan geçeceğiz.
Niye koşmadan geçiyoruz ki? Koşalım da hemencecik geçelim işte.
Eğer koşarsak dikkatimiz dağılır, yolu kontrol edemeyiz ve yolun üstündeyken ayağımız takılır da düşersek bu çok tehlikeli olabilir.
Ha, şimdi anladım. Yayaların dikkat etmesi gereken şeyler de çok ama çok önemliymiş Zeynep'ciğim.
Tabii ki. Ve bu kadar da değil. Dikkat etmemiz gereken başka küçük ayrıntılar da var.
Ne gibi?
Eğer bir araba çalışır durumdaysa, yani park etmiş bile olsa çalışır durumdaysa önden veya arkasından geçmemek gerekiyor. Çalışır durumda olan bir araba her an hareket edebilir ve biz bunu fark edemezsek bu bizim için çok tehlikeli olabilir.
Sen servisle geliyorsun okula. Hiç böyle şeylere dikkat etmene gerek yok. Oh ne güzel.
Servisle de trafiğin içinde oluyoruz ve yine bizim de dikkat etmemiz gereken şeyler oluyor Ömer.
Öyle mi? Ne gibi?
Servisteyken yol kısa bile olsa mutlaka emniyet kemeri takmak, asla ayakta durmamak, camı açıp dışarıya elini uzatmamak ve servis ablasının sözünü mutlaka dinlemek gibi.
Doğru ya. Normal arabaya bindiğimizde de bunlara dikkat etmemiz gerekiyor zaten.
Elbette öyle. Normal arabaya binerken de özellikle ön koltukta oturmamak bizim için çok önemli. Aslında bazen benim canım ön koltukta oturmak istiyor. Ama bunun çok tehlikeli olduğunu bildiğim için babama hiç ısrar etmiyorum. Nasılsa on iki yaşından sonra oturabileceğim. Ve en önemli kurallardan biri daha. Arkada da otursan, yol çok kısa da olsa mutlaka emniyet kemerini takmak gereklidir.
Mutlaka emniyet kemerini takmak gereklidir. İyisin ben bisikletimi atlayıp her yere öyle gideyim.
Ömerciğim, bisiklet kullandığında da hala senin için geçerli olan bazı kurallar olacaktır.
Gerçekten mi?
Mesela en önemlisi kaskım ve dizliklerim muhakkak olmalı.
Ben asla kask ve dizlik giymeden bisiklete binmem ki. Bazen bisiklete binerken düşüyorum ama kaskım ve dizliğim beni koruyor. Yaralanmıyorum. Canım da çok acımıyor. Annemin de içi rahat oluyor. <laughs>
Bu kadar da değil. Trafik dediğimiz şey karşılıklı saygı ve kontrolle ilerler.
Yani başkalarını da düşünmek zorundayız.
Hem kendimizi hem de trafikte beraber yol aldığımız araçları ve yayaları.
O yüzden ben bisikletime bir korna taktırdım. Onu çaldığımda ben geliyorum, dikkat edin sinyali demek oluyor.
Sonra ister gece ister gündüz aydınlatmalarına önem vermelisin. Hatta karanlıkta görünebilmek için fosforlu bir güvenlik yeleği giymen harika olur.
Şimdi anladım. İster yaya olayım, ister bisikletimle trafiğe çıkayım, ne olursa olsun hem kendi güvenliğim hem de diğer insanların güvenliği için uymam gereken kurallar var.
Evet Ömer'cim, aynen öyle. Kurallar çok basittir. Uyumak ise güvenli bir şekilde yolculuk yapabilmemizi sağlar. Üstelik trafikte bize kuralları hatırlatmak için bir sürü acayip eğlenceli trafik işaretleri vardır. Hadi gel, ikimiz de bildiğimiz trafik işaretlerini birbirimize öğretelim.
Yol ver.
Dur.
Yaya giremez.
Mecburi bisiklet yolu.
Okul geçidi.
Bisiklet geçebilir.
Işıklı işaret cihazı.
Dikkat!
Taşıt giremez.